Üzüm maymunu şehrin ortasında kendinden geçti.
Sanki şey gibi, bir maymun problemi.
Cindy, lütfen, durumumuz ciddi. Sana kızdığım için özür dilerim. Bu felaket beni dokunsam patlayacak duruma getirdi. Ben çıldırıyorum.
Endişelenmeyin Bay Başkan, ona ne olduğunu bulacağız. Sandalye verin çocuklar. İyi haber şu ki o yaşıyor. Sadece uyuyor. Bir şey onun postprandial somnolans durumuna girmesine neden olmuş ya da kısaca bayılmasına.
Bayılmasına mı?
Bayılmasına mı? Aha, bayılmak. Bu şey bozulmuş.
Hayır, şu şekilde yapmalısın. Bayılmasına mı?
Bayılmış.
Yogi, oyalanmayı bırak.
Bayılmış.
Hasta biri var. Baygın halde. Bilgisayar, X-Rayman'ı çalıştır. Midesinin içinde yabancı bir madde var. Muhtemelen bayılmaya yol açan bu. Birinin oraya inip tıkanmaya yol açan şeyi saptamasına ihtiyaç var. Kuşkusuz o ben olamam. Çünkü bu komplike bilim bilgisayarını çalıştıracak tek kişi benim.
Ve ben de olamam çünkü seni dinlemiyordum.
Oh, e, pekala ben de olamam. E, benim... E,
Hesaplamalarıma göre bu eğlenceli olmalı.
Bunu yapabilirsin dostum. O mideyi incele bakalım.
Eyvah!
e, neden eyvah? Aa, olamaz, cam aladım. Ay!
Bu bu.
Aa!
Bayım, bayım durun, bu çok tehlikeli.
Seni, seni bulacağım Ogi, her neredeysen.
Her an gelebilir. O,